Hepinize sevgiler arkadaşlar. 10 Haziran Çarşamba günündeyiz. Etkileşimsel olarak baktığım zaman haftanın en rahat günlerinden bir tanesi, umuyorum da o şekilde geçer. Ay bir kere tüm gün Kova burcunda ilerlemesini sürdürüyor. Yani sosyal, toplumsal konulara karşı biraz daha duyarlı olacağımız, modern, özgürlükçü bakış açıları, biraz da böyle asi, isyankar ruh halimizin ön planda olacağı bir süre zarfındayız aslına bakarsanız. Mantık ve gerçekçilik ön planda olacaktır. Adalet, hakkaniyet anlayışımız biraz daha ön planda olacaktır. Toplumda insanlara yardımcı olabilmek, toplumu daha ileriye götürebilmekle ilgili belki bir takım kurum ve derneklerde iş görebiliriz. Onlarla ilgili bir takım başvurularda bulunabiliriz. Diğer taraftan sosyal medya, internet, teknoloji konularında kendimizi biraz daha aktif hissedeceğimiz, belki yeni çıkan ürünler varsa, teknolojik anlamda ilginiz varsa onları biraz daha araştırmak, elde etmeye çalışmak yönünde etkiler hissedebilirsiniz. Ay Kova burcunda olduğu zamanlarda karşılaştığımız her türlü konu ve olay içerisinde kesin kanıtlar görmek isteriz arkadaşlar. Bilimseldir Kova burcu. 2 kere 2 4 netliğinde bana kanıtla arkadaşım bu konuyu diye karşımızdakileri sorgularız ve zorlarız aslına bakarsanız. O kanıtları görmek isteriz. O kanıtları göremediğimiz zaman konu bizim için hayalci algılanır ve dolayısıyla onu tamamıyla refüze ederiz, almayız gibi duruyor. Gün içinde tek etkileşim akşamüstü 17:30 sularında Ay ile Güneş arasında pozitif yönde gerçekleşiyor arkadaşlar. Güneş de İkizler Burcu'nda artık onun sonlarına doğru geliyor, ortalarında şu anda. Dolayısıyla hani biraz daha iletişimlerimizin ön plana çıkacağı, iletişim aygıtlarıyla, alet ve cihazlarla biraz daha münasebetlerimizin artacağı, işte hani sosyal medya, dijital iş ve projelerimiz varsa bunları belki hayata geçirmek üzere biraz daha kafa yoracağımız bir süre zarfındayız. Aklımız, mantığımız, duygularımızla tek bir senkronizasyon tutturabilir arkadaşlar. Dolayısıyla aslında içimize sinen kararlar alabilme ihtimalimiz olabilir. Her ne kadar Güneş İkizler'de daha sonra aldığımız kararı değiştirme eğilimi gösteriyor olsak da bu süre zarfında, yani çarşamba günü özelinde en azından kendimizi daha huzurlu, daha kararlı, daha ileriye yönelik ve bizi tatmin edebilecek sonuçları elde edebileceğimiz yönde tatminkar kararlarla bunlara imza atabilmek durumunda destek sağlayacaktır. Cümleyi de tamamlayamadım bir türlü. Ay bu etkileşim sonrasında boşluğa giriyor arkadaşlar. Çarşamba günü 17:30 sonrasında ve günün geri kalanında da o şekilde kalacak. Yani çarşamba günü aslında 17:30'dan sonrasına sarkan ve kesin sonuç beklediğiniz, haber beklediğiniz bir takım işler varsa bunlar biraz askıda kalabilir, havada kalabilir. Oradaki şart ve koşulları zorlamaya çalışmanız çok da bir fayda sağlamayacaktır aslına bakarsanız. Bunun için bir sonraki günü beklemeniz daha doğru olur diye düşünüyorum. Umuyorum güzel bir çarşamba günü olur arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olabilme fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.